Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı dört yirmi iki. Cennet vatanda ortalama ömrü on altı yıl olan bir çocuğun ömrünün yarısının sanayide geçtiğini öğrendim öğreneli beni uyku tutmuyor arkadaşlar. Ama konumuzun bununla alakası yok. Ben bugün ChatGPT'ye bir soru soracağım. Ben sorumu sorarken sizler de şahit olun istedim. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Ülkede çiftçi olacak olsam ve besinlerin en temelini, patatesi üretecek olsam, üretim maliyetim ne kadar olur ve sattığımda ne kadar kar ederim? Söyler misin lütfen?
Eğer Türkiye'de bir çiftçi olsan ve patates üretmeye kalksan, üretim maliyetin kilogram başına yaklaşık sekiz T L civarında olur. Ama satarken düşük fiyatlardan dolayı kar etmek yerine zarar edersin.
Ne kadar satarım ki?
Yani üretim maliyetin sekiz T L iken satışın dört T L olursa her kilogramda dört T L zarar edersin.
O zaman bu çiftçiler eylem yapmakta haklıymış. Bu bir tane eylem yapan bir çiftçi vardı. beş çuval patates dökmüştü. Ona ne kadar para cezası verdiler?
Kesinlikle haklılar diyebiliriz. İşte o patates döken çiftçiye yaklaşık on yedi milyon T L civarında bir para cezası verildi. Yani eylem yaparak sesini duyurmaya çalışan çiftçi ciddi bir cezayla karşı karşıya kaldı.
Peki bir şey söyleyeceğim. on yedi milyon lirayı hapis cezasına çevirecek olsak Abdullah Öcalan mı daha çok hapiste yatar yoksa bu çiftçi mi daha çok hapiste yatar? Sen bana bunu söyler misin? Ben de o sırada uyuyayım bari. İyi geceler arkadaşlar.
Bu cezayı hapse çevirdiğimizde yıllık iki yüz bin T L üzerinden hesaplarsak çiftçi yaklaşık seksen beş yıl yatmış olur. Öte yandan Abdullah Öcalan ağırlaştırılmış müebbet aldı ve Türkiye'de bu genelde en az otuz yıl demek. Yani çiftçi terör örgütü liderinden onlarca yıl daha uzun yatmış olacak. Sonuç olarak böyle bir düzende çiftçi olmak pek mantıklı değil. Neyse çok da düşünme, iyi geceler.